Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox CS:GO'da Allah kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için kanalımda. Eskiden de videolarım vardı ama onlar saçma sapan olduğu için onları silmeye karar verdim ve yeni bir kanal açmaya çalıştım. Bu arada oyun sesini yok. Sesi yok. Ses yok derken bomba burada, adam yok. Çözeyim. Vallahi vurmuyor. Abi what the Abi nereden geldi? Neyse birazcık oyun sesini açayım. İki oy iyi ya. Ben Allah bismillah, bu nasıl bir ses ya? Abi şunu alayım. Abi B çık ha. Hadi topluca A'ya gidelim. Abi adamlar tamamen pusuyor. A'dan gelen yaşamayacak abi. Abi nasıl yemedi o? Tamam easy. Bomba burada, bomba burada. Bir kişi daha var. Tamam bomba burada. İlla buraya gelecekler abi. Buraya gelecekler. Hem silahları da gördüğünde. Allah bismillah. Abi ödüm koptu be. Neyse. Güzeldi. Kaç leşim oldu abi? 2. Arkadaşlar bu arada ismini bilmeyenler varsa oyuncu 700. Söyleyeyim. Abi gelin yine A. Gelin. Bunlar topluca A gelmiş. Oha. Karşı takım yükseldi ya. Bayağı bir kişiye sahip. Evet arkadaşlar. Son tura geldik. Biliyorsunuz güncelleme ile birlikte 4 tur yapıyor artık oyun. Eğer bu turu alırsak berabere kalacak arkadaşlar. AWP çekenler olacak. Nasıl da biliyorum. Abi yavaş olun ya. Yavaş olun. Neyse izleyelim. Beni öldüren adamı. Kim Brazier. Abi onu da vurarsın. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki Discord hesabımıza da katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle.